Suudi Arabistan'a gittim. Mal götürdüm. Malı sattım. Parayı alamadım. Bakın çok enteresan. Hep unutmadığım şeydir. Para bugün git, yarın gel, bugün git, yarın gel, parayı alamıyorum. İki ortak bir market o zaman. Mal sattığım yer, market cayır cayır çalışıyor. İki kardeşten birisi Avrupa'ya parayı götürmüş, yemeği kaçırmış. Diğerleri ödeyemiyor bizim parayı vesaire. Ramazan'da gittim, buraya gelsem yüzde yirmi beş peşin parayla aldım, yüzde yetmiş beş borç burada. Parayı ödemem lazım. Parayı almadan gelemiyorum yani.
Dönemiyorsunuz.
Yani dönemiyorum. Zorluklarımdan birini anlatayım size de bu ders olsun. Yani kaldım. Ne yapayım? Dediler ki bayram bekleyeceksin. Ramazan geçti. Kurbana geliyoruz. Kurban geldi.
Ve oradasınız hala.
Kurban bay. Daha hala oradayım. Gelemiyorum. Buraya gelsem parayı ödeyemeyeceğim.
Para yok.
Para yok. <laughs> Derken ne dedim bu bayram dedim. Su satayım. Su sattım ben bayramda.
Şeyde, Arabistan'da.
Evet. Yani bu <laughs> bunu kimse oradan geldik yani.
Gerçekten mi? Evet, evet.
Gittim Cidde'ye bir termoklinik araba kiraladım. O da Sunguroğlu diye bir firmanın Türk arabasıymış. Karpuz getirmiş oraya. Bir araba su, hac zamanında su sattım orada. Arafat'ta, Mine'de, Müzdelife'de. Yani insan zorluklarla nereden nereye.
Neler neler neler, değil mi? Ama sanırım e, her zorlukta işte hani siz az önce dediniz ya, ben hani bütün e, krizlerde bir şekilde onu fırsata dönüştürdüm.
Yani, evet. Evet. Evet, fırsata dönüştü.
Hiç yılmadan, ki orada da o zorlukta işte evet evet sizin azminiz bence, e, sizin cesaretiniz, evet sizin azminiz.
Yok. O benim azmim belki benim yaratılışımdaki şey. Evet. Evet. Cesaret.